Yıllardır oynadığımız Minecraft'ın ne eksiği var diye sorabilirsiniz ama ne derseniz deyin, Minecraft iki geliyor. Minecraft'ın alternatifi olmadığı için oyuncular sevse de sevmese de oynuyor. Minecraft'ın en büyük sunucularından biri olan Hypixel Minecraft iki yani diğer adıyla Hytale'i yaptıklarını söylemişlerdi. Bunu duyunca çoğu kişi imkansız olduğunu, hatta fake olduğunu düşündü ama projeyi Riot Games yani LoL ve Valorant oyunlarının yapımcısı alınca herkes heyecanlandı. Bir trailer çıktı ve insanlar çıldırıyordu. Adeta bu yeni Minecraft'ı istiyorlardı. Son zamanlarda oyunla ilgili erteleme haberleri insanlarda oyun çıkmayacak gibi bir algı yarattı ama durum böyle değil. Riot Games oyunun Java değil de farklı bir oyun motoruyla yapıldığını, bu sebeple daha uzun sürebileceğini söyledi. Şu an oyun motoru yapımını tamamladıklarını düşünürsek oyun iki bin yirmi dört yılında bizimle olacak gibi gözüküyor. Peki Minecraft ikide Minecraft'tan farklı ne olacak da insanlar bu kadar çıldırıyor? Videoyu böldüğüm için çok özür diliyorum ama bu videolar saatlerimi alıyor ve videoyu beğenip abone olman gerçekten çok önemli. Oyunumuz saf bir M M O R P G ve Minecraft'taki gibi maden, tarım, inşa gibi özelliklerin daha gelişmişi bulunacak. Kendinize ait bir bölge belirleyeceksiniz. İsterseniz bir şehir, bir kale inşa edin, kimse sizin bölgenize dokunamayacak. Yani Rust gibi. Ayrıca oyunda büyük şehirler, ticaret bölgeleri ve oyunun çok fazla önem verdiği zindanlar bulunacak. Bu zindanlarda yaratıkları keserek değerli ganimetler elde edebileceksiniz. Büyük bosslar olacak ki onları kesmek için beş on kişilik bir gruba ihtiyacınız olacak. Grafik konusunda zaten Minecraft oynayan biriyseniz kat kat iyi grafiklere sahip. Hem Java'dan farklı bir oyun motoru kullanıldığı için oyun daha optimize olacaktır. Dediğim gibi bu harika grafikleri baştan yapmak biraz zaman alabilir. Eşya yapma sistemine geldiğimiz zaman tahmin edeceğiniz üzere oyunda binlerce eşya yapabileceksiniz. Ve bu hiç zor olmayacak. Minecraft oynamış biriyseniz bebek oyuncağından farksız kolay bir craftlama sistemi var. Peki hangi bilgisayarlar ve telefonlar bu oyunu kaldıracak? Evet, telefonlar da. Size sevindirici bir haber. Eğer bilgisayarınız ya da telefonunuz Minecraft'ı kaldırıyorsa bu oyunda kaldıracaktır. Çünkü oyunun zaten hedef kitlesi Minecraft oyuncuları. Telefon yani mobil kısma gelirsek bu karar Riot Games'le geldi. Oyunun mobil platformlara çıkması da düşünülen bir şey. Oyun kaç T L olur sorusu biraz garip olur. Malum Türkiye şartlarında fiyatlar da biraz tuzlu olabilir. Umalım ki ucuz fiyata muhteşem ve sorunsuz bir şekilde bu oyunumuz en erken zamanda çıkar. Emeğimin karşılığı videoyu beğenip abone olursan çok sevinirim. Güzel ve sağlıklı günler dilerim.